Pyometra, kısırlaştırılmamış dişi kedi ve köpeklerin önemli jinekolojik hastalıklarından bir tanesidir. Özellikle hormonal değişiklikler sonrası ortaya çıkan pyometra, rahim içerisindeki enfeksiyon anlamına da gelebilmektedir. İki tipi vardır. Birincisi kapalı serviks, ikincisi açık serviks. Açık serviks pyometralarda genellikle hasta sahibi dışarıya doğru kanlı ve irinli bir akıntının olduğunu bize bildirirler. Pyometra tedavi edilmezse ciddi hayati sonuçlar da ortaya çıkarabilmektedir maalesef. Tedavisi iki yöntemle olmaktadır. Birincisi cerrahi yöntem, ikincisi medikal yöntem ve bu hastalığın tekrarlamamasını istiyorsak genellikle cerrahi yöntem en çok kullandığımız ve en doğru yöntemlerden bir tanesidir. Özellikle belirtileri arasında aşırı su içme, iştahta kayıp, halsizlik, anemi gibi belirtiler yer alır. Böyle durumlardan şüpheleniyorsanız ve kısırlaştırılmamış bir dişi hayvanınız var ise veteriner hekiminize başvurmanız önem arz etmektedir.